Haberin Olsun'dan hepinize mutlu akşamlar. Bugün 10 Ekim Cuma, yine dopdolu bir bültenle karşınızdayız. Önce haber özetlerine bakacağız. Sonra da takvimimizi kontrol edip bültenimize başlayacağız. Bültenimizde ilk olarak İstanbul Beyoğlu'ndaki Sahaf Şenliği var. Hep birlikte eski kitapların arasına dalacağız. Daha sonra ise uzayda futbol oynamanın inceliklerini öğreneceğiz. Bugün bültenimizde ayrıca ilginç bir de müzeyi ziyaret edeceğiz. Dünyanın ilk mikrop müzesini. Kitap kurtlarını da unutmadık. Haftanın kitaplarını bültenimizin sonlarına doğru izleyebileceksiniz. Şimdi de takvim yaprağımıza bir göz atalım. Haberlerimize hemen başlayalım.
1470 yılında bugün 9. Osmanlı Padişahı 1. Selim yani Yavuz Sultan Selim dünyaya gelmiş. 1. Selim sert mizacından dolayı Yavuz olarak anılmış. 2005 yılında ise Türk Edebiyatı'na önemli katkılarda bulunan şair, yazar ve düşünür Attila İlhan vefat etmiş. Ayrıca doğa takvimimiz günlerin 3 dakika daha kısaldığını hatırlatıyor.
İstanbul Beyoğlu'ndaki Sahaf Festivali devam ediyor. Haberin Olsun ekibi olarak biz de oradaydık. Festivale gelen arkadaşlarımız eski kitapların arasında bakalım aradıklarını bulabilmişler mi?
Sıla'cığım biz bugün neredeyiz?
Beyoğlu 8. Sahaf Festivali'nde.
Evet, Sahaf Festivali'ne geldik Sıla ile birlikte. Sıla da benim bugünkü yardımcı muhabirim. Peki Sıla, bu festivale kimler gelir acaba Sahaf Festivali'ne?
Kitap okumayı çok sevenler, kitap okumak isteyenler.
Sen kitap okumayı seviyor musun?
Seviyorum.
Tabii ki biz kitap okumayı çok seviyoruz. O yüzden de buradayız. Bugün festivali gezecek miyiz birlikte?
Gezeceğiz.
O zaman hadi gezelim.
Festivalde kendime bir arkadaş buldum. Onu tanıyalım.
Adım Sude Nur, soyadım Alkın. Ben bütün kitapları severim, ondan geldim.
Kimle geldin?
Annemle.
Kitap okumayı çok seviyor musun?
Seviyorum, her gün okuyorum.
Bayram abi, ben bazı şeyleri merak ediyorum. Sahaf ne demektir?
Sıla'cığım, sahaf diğer kitapçılardan ayıran farklardan birisi de sahaflarda basımı olmayan kitapları bulabiliyoruz. Eski pullar bulabiliyoruz, eski paralar bulabiliyoruz ve elinde olduğu gibi eski plakları da öyle bulabiliyoruz. Yani sahaflarda bulunmayan, basımı olmayan eski zamanında yayınlanmış olan kitapları vesaire filan bunları sahaflarda bulabiliyoruz.
Sıla'cığım bunlar ne acaba? Hemen söyleyelim mi?
Söyleyelim. Bunlar eski dönemden kalma pullardı.
Evet. Eski işte mektuplaştığımız zamanlarda kullandığımız pullar değil mi?
Mesela bunların üstünde resimler var. O resimlere göre başkalarına götürüp yönlendirebiliriz. Ya da adını da yazabiliriz. Resmini gönderip.
Aynen öyle. Eskiden mektuplaşma daha sık yapılırdı değil mi?
Evet.
Şimdi neden yapılmıyor?
Çünkü yeni yeni teknolojiler üretildi. Telefonlarımız oldu. Arkadaşlar, sahaflarda eski gazeteleri de bulabiliyorsunuz.
Bulabiliyorsunuz. Hem de şöyle hemen gösteriyorum. Şu anda elimde tutmuş olduğum gazete. Bakıyoruz. Tarihine bakalım hemen Sıla'cığım. 8 Mayıs 1969 diyor.
Perşembe gün.
Perşembe günüymüş. Evet, yani bundan yaklaşık 45 yıl önce çıkan bir gazete var şu anda elimizde arkadaşlar.
Böyle festivalleri kaçırmayın.
Kaçırmayın mutlaka. Kitaptan da haberin olsun diyelim mi?
Kitaptan haberin olsun.
Kitaptan haberin olsun.
Amerikan Havacılık ve Uzay Dairesi NASA ilginç bir video yayınladı. Görüntülerde NASA'da görevli personel futbol oynuyor. Hem de yer çekimsiz ortamda. İşte uzayda futbol oynamanın incelikleri.
NASA'nın yayınladığı görüntüler astronotların keyfinin yerinde olduğunu gösteriyor. Üstelik futbol bile oynayabiliyorlar. Bu onlar için hiç de kolay olmuyor ama eğlendikleri belli. Görüntüleri izleyince yer çekimsiz ortamda nasıl futbol oynanacağını da öğreniyoruz. Bu arada bizden duymuş olmayın ama astronotlar boş zamanlarında futbol oynamayı çok seviyorlarmış. Uzay istasyonunda da futbol oynanabildiğini öğrendik. Astronotlara teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Hollanda'nın başkenti Amsterdam'da açılan Mikrop Müzesi bakterilerin görünmez dünyasının kapısını aralıyor. Müze cep telefonundaki bakterilerden karıncaların hayatına kadar birçok bilinmeze mercek tutuyor.
Dünyanın 3'te 2'sini oluşturan mikroorganizmalar Hollanda'da mercek altına alındı. İlk bakteri ve mikroorganizmalar müzesi Mikropedia başkent Amsterdam'da açıldı. Ziyaretçiler gündelik hayatta sıklıkla tüketilen gıdalardaki bakterileri yakından inceleme imkanı buluyor. Mikroorganizmalar hakkındaki ilk çalışma 1674 yılında Hollanda'da yapılmıştı. Günümüzde ise mikrobiyoloji su kirliliğinden bulaşıcı hastalıklara kadar çok sayıda küresel sorunun çözümünde başvurulan bir bilim dalı.
Yozgat'ın Sorgun ilçesi Halk Eğitim Merkezi özel arkadaşlarımız için çinicilik kursu başlatmış. Kameralarımızı şimdi de Yozgat'a çeviriyoruz.
Avrupa Birliği desteği de alan projede özel arkadaşlarımız vazodan şekerliğe çok sayıda ürün yapmayı öğreniyor. Bölge halkı da onlarla birlikte kurslara katılıyormuş. Arkadaşlarımız böylece daha kolay sosyalleşebiliyorlarmış. Yapılan çiniler satılarak aile bütçesine katkıda bulunuluyor. Bildiğiniz gibi özel arkadaşlarımızın çok güzel yetenekleri oluyor. Önemli olan farklılıklarımızı sevmek, yeteneklerimizi keşfetmek. Gerisi zaten kendiliğinden gelir.
Şimdi de kitap kurtlarını ekran başına çağırıyoruz. Sırada haftanın kitapları var.
Bütün gece uyumak yerine oyun oynamaya devam eden yavru fil sabah olunca yorgunluktan kendini yatağa zor atmış. Gözünden uyku akıyormuş. Ama o da ne? Orman uyumak için pek gürültülüymüş. Acaba bu gürültünün sırrı ne? Kahramanımız Fil'le bu sırrı öğrenmeye ne dersiniz? Geceyi Unutan Fil, Tudem Yayınlarından yayımlanmış. Aytül Akal sizler için kaleme almış. Bir zamanlar denizin ortasındaki küçük bir adada şirin bir balıkçı kasabası varmış. Burada yaşayan insanların geçim kaynağı balıkçılıkmış. Yazar Leyla Onur sizlere bu mutlu balıkçı kasabasına davet ediyor. Morpa Yayın Evi'nden çıkan balıkçının kızı sıcacık bir aile öyküsü.
Kırık dökük tahta oyuncaklardan binlik tesbihlere, parfüm şişelerine kadar kimsenin arayıp da bulamadığı, düşleyip de soramadığı çeşit çeşit eşyayla dolu bir dükkan. Bu bir rüya mı? Hayır değil. Bu bir gerçek mi? Hayır değil. Ve bu dükkanda hiçbir şey satılık değil. Tuhaf Şeyler Dükkanı sizi ilginç bir maceraya çağırıyor. Hepinize iyi okumalar kitap kurtları.
Hafta sonu yapılabilecek en güzel etkinlikleri sizin için topladık ve işte etkinlik rehberi geliyor.
İstanbul Kelebek Çiftliği kelebekleri daha yakından tanımak isteyenleri bekliyor. Burada kelebek serasını gezip fotoğraf çekilebilir ve kelebeğin yaşam döngüsüne ait izlenimler yapabilirsiniz. Canlı olarak yumurta, tırtıl, pupa ve erişkenlik dönemlerini görebilir ve kelebekler dünyasına siz de eşlik edebilirsiniz. Hadi durmayın, rengarenk kelebekleri keşfedin. Abur Cuburistan oyunu yarın saat 12'de Caddebostan Kültür Merkezi'nde. Ayaz ve Alaz sürekli abur cubur yiyen, meyve ve sebzelere ağzını bile sürmeyen iki kardeştir. Bu yüzden de sık hastalanırlar. En büyük hayalleri de sevdikleri yiyeceklerin ağaçlarda yetiştiği Abur Cuburistan adlı masal ülkesine gitmektir. Masal ülkesinde neler olacak merak ediyorsanız cevabı bu güzel oyunda. Türkiye'nin ilk interaktif çocuk kütüphanesi Kadıköy Özgürlük Parkı'nda. Hayal dünyamızın kapılarını aralayabileceğimiz, ailenizle birlikte eğlenerek ve öğrenerek geçirebileceğiniz keyifli bir zaman sizleri bekliyor. Pazartesi hariç her gün ziyarete açık. Bizden söylemesi.
Yayınımıza eğlenceli bir video ile devam ediyoruz. Bugün Luna Park'a ilk kez giden iki arkadaşımızı seyredeceğiz. Ve sıra geldi günün gazete küpürlerine. Bakalım Haberin Olsun ekibi bugün bizler için ne haberler toplamış. Gelsin bakalım seçmece küpürler.
İstanbul Medeniyet Üniversitesi üstün yetenekli çocuklara eğitim verecek bir eğitim köyü kuracakmış. Tuzla'da 100 dönümlük araziye kurulacak tesiste üstün yetenekli arkadaşlarımız bilgi ve becerilerini geliştirebilecekler.
Dünyadan yaklaşık 60 ışık yılı uzaklıktaki bir yıldızda 200 milyon derecelik bir patlama yaşanmış. Bu arada hatırlatmakta fayda var. Bir ışık yılı 1 trilyon kilometreye denk geliyor. Eskişehir'de bir ortaokulda küçük ölçekli bir hayvanat bahçesi kurulmuş. Hayvanlar için ayrılan bu özel alan, öğretmenlerin ve öğrencilerin ortak çalışmasının sonucu oluşturulmuş. Belki siz de kendi okulunuzda böyle bir çalışma yapmak istersiniz. Bizden hatırlatması.
Haberin Olsun herkesin çok sevdiği TRT Çocuk Dergisi'ni muhabirlerine hediye etmeye devam ediyor. Siz de Haberin Olsun'u arayın ve derginizi istemeyi sakın unutmayın.
Haberlerimiz bitti ve sıra geldi hava durumunu öğrenmeye. Hava durumuna şöyle kısaca birlikte bir göz atalım. Ardından da yayınımıza katılacak muhabirimizle haftanın konusunu konuşacağız.
Hava durumu.
Marmara bölgesi bulutlu. Ege bölgesi yağmurlu. İç Anadolu bölgesi yağmurlu. Karadeniz bölgesi bulutlu. Doğu Anadolu bölgesi yağmurlu. Güneydoğu Anadolu bölgesi yağmurlu. Akdeniz bölgesi yağmurlu.
Bu haftaki konumuz değişen iletişim araçları.
Ve bu akşamki muhabirimiz Bursa'dan olacak. Hattımızda şu anda Fatma Nur Salman var. Fatma Nurcuğum merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyi. Sesini duyduk Fatma Nurcuğum. Çok daha iyi olduk. Peki Bursa'da havalar nasıl?
Bu İnegöl'de havalar bugün hava güneşliydi. Hiç bozmadı ama yine de tedbir almak gerekiyor.
Evet, çünkü havalar soğudu değil mi?
Evet.
Güneşe aldanmamak gerekiyor. Kış geldi. Peki Fatma Nurcuğum, hemen haftanın konusuna geçiyorum. Değişen iletişim araçlarını konuşacağız. Öncelikle sen normal hayatında en çok hangi iletişim aracını kullanmayı tercih ediyorsun sevdiklerinle, ailenle, akrabalarınla konuşurken, İletişim kurarken?
Telefon.
Telefon.
Telefonu kullanıyorum genellikle.
Telefon kullanıyorsun. Mesajlaşmayı çok tercih etmiyor musun?
Yo, mesajlaşmayı daha çok tercih ediyorum.
Mesajlaşmayı da neden?
Ya ben telefonda konuşurken söyleyemediklerimi mesajda daha iyi iletebildiğim için.
Kendini yazarak daha iyi ifade ettiğini düşünüyorsun.
Evet.
Evet, o yüzden mesajlaşmayı tercih ediyorsun. Peki bu iletişim araçlarının böyle son derece hızlı bir şekilde gelişmesinden memnun musun? Sence bize ne gibi faydaları var yoksa biraz zararları da var mı?
Ya ben kullanmadığım için yani bir şey diyemem ama faydaları var ama zararları da var.
Hı. Ne mesela sence?
İnternet boş vakitlerimizi sürekli internette geçiriyoruz. Ben sadece ödevlerimde kullanıyorum interneti. O yüzden yani kullanmam fazla interneti.
Hı hı.
Sadece ödevlerimde kullanırım. Onun dışında hiçbir şeyde kullanmam.
Yani iletişim araçları hızlandıkça aslında ve geliştikçe çok mu vaktimizi alıyorlar, vakit mi öldürüyoruz? Bunu mu demek istiyorsun?
Evet, bu da derslerimizi de etkiliyor gerçekten.
Sosyal yaşantımız da etkilenir.
Derslerimiz. Evet.
Evet, yani internette daha çok vakit geçirmektense ailemizle, arkadaşlarımızla vakit geçirmeyi tercih etmeliyiz. Peki Fatma Nurcuğum, çok teşekkür ediyorum yorumların için. Kendine çok iyi bak. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kal. Evet arkadaşlar, bültenimizin sonuna geldik. Bizlere 0212 381 12 25 numaralı telefondan ulaşabilirsiniz. Elektronik posta adresimizi biliyorsunuz: haberinolsun@trt.net.tr ve henüz uyumamış olan arkadaşlarımıza da iyi geceler demenin vakti geldi. Yavaş yavaş uyku hazırlıklarına hep birlikte geçebiliriz. Bu akşam da sizlere Tel Ali ile iyi geceler diliyor ve sizi ninni programıyla baş başa bırakıyoruz.
Atem tutem ben seni, şekere gatem ben seni. Akşam ben gelende oy önüne atem ben seni. Akşam ben gelende oy önüne atem ben seni. Hop hopun olsun oğlum, gül topun olsun oğlum. Sıralı kavak dibinde oy toyluğun olsun oğlum. Sıralı kavak dibinde oy toyluğun olsun oğlum. Atem tutem ben seni, şekere gatem ben seni. Akşam ben gelende oy önüne atem ben seni. Akşam ben gelende oy önüne atem ben seni.
Ev süpüre toz ede, hamama gider naz ede. El ayağı kir içinde oy yıkamam diye naz ede. El ayağı kir içinde oy yıkamam diye naz ede. Atem tutem ben seni, şekere gatem ben seni. Akşam ben gelende oy önüne atem ben seni. Akşam ben gelende oy önüne atem ben seni. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Kov bostancı danayı, yemesin lahanayı. E, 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 e. E, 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 e. Biner atın iyisine nenni, düşer yolun kıyısına nenni. Haber verin dayısına nenni, şeker alsın kuzusuna nenni. E, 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 e. E, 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 e. Ninni de ninni ninnece, bol soğanlı börülce, yesin benim oğlum doyunca, mini mini yavrum ninni. E, e, e. Şş, şş, şş.
Dandini dandini dan ister, bey babasından don ister. Basmadan beğenmez oğlum, kadifeden don ister. E, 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 Piş, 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 piş. Eşek senin ağzınla fırın mı yapayım? Fırını dağlar, sümbüllü bağlar, ben nerede kalayım oy? Fırını dağlar, sümbüllü bağlar, ben nerede kalayım oy? Eşek senin burnunla çeşme mi yapayım? Aa! Çeşmeli dağlar, sümbüllü bağlar, ben nerede kalayım oy? Çeşmeli dağlar, sümbüllü bağlar, ben nerede kalayım oy? Eşek senin kuyruğunla kamçı mı yapayım? Oo! Kamçılı dağlar, sümbüllü bağlar, ben nerede kalayım oy? Kamçılı dağlar, sümbüllü bağlar, ben nerede kalayım oy? Eşek senin gözünle, seni eşek seni, fincan mı yapayım? Fincanlı dağlar, sümbüllü bağlar, ben nerede kalayım oy? Seni eşek seni. Fincanlı dağlar, sümbüllü bağlar, ben nerede kalayım oy?